Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Solmaz, Haliliye Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne 32 diş hekiminin atandığını duyurdu. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Solmaz, sağlık tesisleri ziyaretleri kapsamında Haliliye Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ni ziyaret etti.
Hasta olup baktınız mı hiç?
Aha, var, hatta röntgene gönderdim.
Ha, bir sıkıntı yok.
Yok hocam.
Memnun muyuz? Dost burun. Nasıl gidiyor? Eski miyiz, yeni miyiz?
Hastanede verilen sağlık hizmetlerini yerinde inceleyen Solmaz, yetkililerle daha nitelikli bir hizmet sunabilmek için bugüne kadar yapılan hizmetlere neler eklenilebileceğini görüştü.
Raporunu başlıyor yavaş yavaş. Tamam. Bu çıkan kapı mı yoksa yeni mi yaptı?
Çıkan kapı.
Tamam.
Bu zembekler eski, bu zembek eski.
Tamam. Bir eski bir yeni yan yana yaptık. Üçüncüyü ben bir şekilde buluruz yani. O arabayla buraya koyacağız. Bunu nasıl gidiyor? Ne var ne yok? Bir sıkıntı yok. Memnunuz. İyi. Çok maksimum görüştük. Biraz şey yapamayacağım yok. Kolay gelsin. Sağ olun. He. He. Uzman bir doktorumuz yanımızda zaten.
Ben
Hasta olup baktınız mı hiç?
Aha, var, hatta röntgene gönderdim.
Ha, bir sıkıntı yok.
Yok hocam.
Memnun muyuz? Dost burun. Nasıl gidiyor? Eski miyiz, yeni miyiz?
Yeni başladı.
Viranşehir'den.
Viranşehir'den geldiniz.